Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine sizlerle birlikteyiz. Yaklaşık dört beş gün olmuş yeni bir video atmamışız. Ee, milli takım gündemi vardı zaten biliyorsunuz. Galatasaray'da da böyle transferle alakalı sıcak bir gelişme yoktu açıkçası. Geçen gün işte Emin Bayram konusu oldu vesaire. O konuyla konuşacağımız günde milli takımın maçı vardı. Milli takımımızı da ayrıca e, yeniden bir tebrik edelim. E, çeyrek finaldeyiz. Umarım kupaya kadar uzanan yolda başarıyla ilerleriz diyelim. E, gündemimize başlamadan önce anonsumuzu da yapalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek hemen hızlıca konumuza geçiş yapalım. Nicolo Zaniolo ile alakalı en son demiştik ki Fiorentina var bir tarafta, bir tarafta e, Atalanta var. İkisi somut teklif yapan ekiplerdi. Juventus evet bir ilgisi vardı ancak maddi durumlardan dolayı e, pek de böyle ciddi girişimde bulunamadılar. Yoksa onlar da on sekiz milyon euro satın alma opsiyonlu e, bir teklif yapmaya hazırlanıyordu. Atalanta iki gün önce bu transferi bitirdi diyebiliriz ama Fiorentina sonuna kadar zorladı. Yani Zaniolo Fiorentina'ya bir yeşil ışık yakmış olsaydı bu transfer Fiorentina'nın lehine sonuçlanabilirdi. Ancak Atalanta bu transferi yüzde doksan dokuz bitirdi. Önümüzdeki günlerde e, oyuncunun sağlık testlerine girmesini bekliyoruz ki İtalyan basınında da zaten büyük isimlerden Fabrizio Romano'dan vesaire de e, gelişmeleri görmüşsünüzdür. Şimdi nasıl olacak bu iş? Pazarlıklar aynı. Aston Villa'da nasıldı? yüzde seksen, yani Aston Villa'nın tüm maçlarının yüzde sekseninde en az otuz dakika oynama şartıyla bir opsiyon vardı ve bu tutmadı bildiğiniz gibi. Ee, burada yine yüzde seksenden kapı açıldı. yüzde sekseninde e, Atalanta'nın maçlarının yüzde sekseninde oynamayla açıldı. Galatasaray direkt olarak nakit istedi ancak bu isteği e, gerçekleşmedi. Galatasaray pazarlıklar sonucunda bu rakamı yüzde altmış altmış beşlere indirdi oynama e, opsiyonunu. Yani Zaniolo Atalanta'nın maçlarının yüzde altmışında oynadığı zaman opsiyon devreye girecek. Peki şimdi rakamlar nedir? Toplamda yirmi iki yirmi üç milyon euroluk bir e, paket var burada. on beş on altı milyon euroluk bir satın alma opsiyonu, üç buçuk milyon euroluk bir e, kiralama bedeli. Bir taraftan şöyle bir bilgi var.
Bonus olacak opsiyonun üzerine. Bir taraftan da Zaniolo'nun maaşının e, iki buçuk milyona yakın maaşı vardı. Zaniolo'nun maaşının da bu kiralama bedelinin üstüne ekleneceği konuşuluyor. Ancak bunu tam netleştirmiş değilim. Ya bonus olacak ya da iki buçuk milyon euro civarı bir rakam e, Zaniolo'nun bu kiralama bedelinin içinde olacak ama bu toplam paket yirmi iki yirmi üç milyon euro. Onu sizlere söyleyebilirim. Tekrarlayalım, on altı milyon euro civarı bir satın alma opsiyonu, üç buçuk kiralama bedeli, ya üstüne maaşı da eklenip kiralama bedeline eklenme yapılacak ya da bir bonus olacak. Zaniolo'ya yeni yolunda e, başarılar dileyelim. Zaniolo konusunda size şunu söylemiştim. Yani geçtiğimiz sezonun en başından beri e, işte abi Zaniolo döner mi vesaire bu tip yorumlar vardı ama size söylediğim şuydu. Okan Hoca'nın Zaniolo ile alakalı raporu olumlu değil. Bu konuyla alakalı görüşüm ve e, istihbaratım hala aynı. Okan Hoca iyi bir hoca olduğu kadar iyi de bir iletişimci. Zaniolo sürecini çok da iyi yönetti. Çünkü ben bir oyuncuyu istemiyorum da ki Oliveira da aralarında çıkan tartışmaya rağmen Oliveira için de mesela hep böyle bir e, savunucu ve olumlu konuştu röportajlarda. Zaniolo için de aynısını söyledi. Gelirse oynatırım dedi olumsuz raporuna rağmen ki bu süreci Okan Hoca da çok iyi yönetti. Zaniolo artık Atalanta'nın oyuncusu. Ben çok da büyük bir aksilik olmadığı sürece e, Atalanta'nın opsiyonu zaten kullanacağını düşünüyorum. Zaniolo şu an hala sakat ama öyle sezonun başlangıcını kaçıracak derecede bir sakatlık değil. Mikro kırık vardı bildiğiniz üzere ayağında. Bir ay sahalardan uzak kalması bekleniyordu ama bu süreç tabii ki de uzadı. Zaniolo şu an hala sakat. Tekrarlayalım. Zaniolo Atalanta'ya gitti gidiyor. Yani gitti de diyebiliriz yüzde doksan dokuz. Peki şimdi bir sonraki ayrılık kim olacak? Öncelikle şunu söyleyelim. Zaniolo'nun gitmesiyle birlikte Galatasaray'da şu anda tam on altı yabancı var. Bu on altı yabancı on ikiye düşürmeniz gerekiyor. Bir de bunu daha da aşağı çekmeniz gerekiyor ki sağ bek konuşuyorsunuz, orta saha konuşuyorsunuz. Yani takımın iki tane ana eksiği var zaten. Batshuayi'yi aldınız, orada bir tane yabancıyı kullandınız. Galatasaray bu saydığım isimler dışında, yani şöyle bir on bir yapalım size Galatasaray'ın kadroda tutmayı planladığı ya da Galatasaray'da kalmayı düşünen isimlerden şöyle bir on bir yapalım. Kalede Muslera, sağ bekte Leo Dubois, stoper ikilisi Nelson Davinson, sol Derrick Köhn, Orta sahanın ortasına Torreira'yı koyalım. Torreira'nın dışında e, orta saha değil de ilerleyen hücum hattında böyle Mertens var, Ziyech var, Zaha var, Icardi var, Batshuayi var. Yani saydığınız zaman buradan zaten on bir yabancı oluyor. Bu on bir yabancının üzerine beş tane göndermeniz gereken isim var. on altı. Bu sistemde bile orta sahaya ve sağ beke bir tane yeriniz kalıyor ki on numara transferi de bakıyorsunuz. Benim bu sağ bek transferiyle alakalı sürekli Zeki'yi vurgulama sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani Doue, evet şu an Galatasaray'ın girişimlerde bulunduğu bir isim. Ee, kendisinin başka talipleri de var. Leipzig ve Roma. Diyelim bu iki takımın elinden e, Doué'yi aldınız. Bu sefer iki tane sağ beke kontenjan ayırmış oluyorsunuz ve orta sahaya yeriniz kalmıyor. Ve bu orta sahaya yerini, yerinizin kalmadığı sistemde, yani Dubois diyelim, o zaman e, ayrılmaya en yakın isim Dubois oluyor. Dubois'ı gönderdiniz diyelim, yine yerli bir sağ bek alacaksınız. Bu sebepten dolayı şimdi Galatasaray'ın hani sıradaki ayrılık kim dedik ya, sıradaki ayrılık yani ayrılması planlanan isimleri hemen size sayıyorum. Tete, Tete için şu anda Brezilya'dan teklifler var. Şu anda kadroda düşünülmeyen isimler arasında. Yani şu an planlanan Ziyech'le Zaha'nın kalması ama Tete'nin gönderilmesi. Tete'nin şimdi bir de dava muhabbeti var. Dava konusu da bekleniyor. Bakalım Tete'nin ayrılması planlananlar arasında ama bu dava sonrası neler yaşanacak onu da bekliyoruz. Galatasaray yönetimi geçen sene o konuyla alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Tazminat oldu mu da e, bunu Tete ödeyecek demişti. Okey ama yine de davanın sonucunu görmemiz lazım. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira'nın şu anda iki nokta sekiz milyon euroluk maaşını karşılayacak bir takım yok kendisini hani isteyen takımlar arasında ki Portekiz'e dönebilir. Arabistan'a gidebilir ama Arabistan'a pek de sıcak bakmıyor. Ee, Portekiz'e dönme ihtimali olabilir ama Oliveira'yı gönderdiniz diyelim. Oliveira'nın maaşının büyük bir kısmını sizin karşılamanız gerekecek. Onu da buradan söylemiş olalım. Yusuf Demir, Bodrumspor'la bildiğiniz üzere Gökdeniz Bayraktar transferi için el sıkışıldı. Bu transfer paketinde Halil Dervişoğlu var ve Bodrumspor'la Yusuf Demir'i de araya katmak için bir görüşmeler devam ediyor. Yusuf Demir'in Bodrumspor'a okey vermesi durumunda Yusuf Bodrum'a gidecek. Ancak şu an Yusuf'un Bodrum'a gitme gibi bir niyeti yok. İkna çabaları sürüyor. Yusuf Demir de ayrılacak isimler arasında ama kiralık olarak. Onun da üstüne bastıralım.
Ross Jensen, Ross da Galatasaray'dan kiralık olarak gönderilecek isimler arasında. Beşinci isme de gelelim. Cicaldau. Şu anda bu beş yabancı, yani yerleri saymıyorum, yerlerden de gönderilecekler var da bu beş yabancı isim Galatasaray'dan gönderilecek, gönderilmesi planlanıyor. Daha demin saydığım on birden takımda kalması planlanan ya da kalmayı düşünenlerden oradan sadece sağ bek aldınız diyelim yabancı, Dubois'un gitme ihtimali doğar. Diğer geri kalan isimler için çok çok iyi bir teklif olursa ya da oyuncu bir anda gitmeyi düşünürse ayrılık olur. Onun dışında planlanan beş isim bu şekilde. Hemen orta saha transfer gündemine gelelim. En son geçtiğimiz günlerde Rabiot ismi gündeme gelmişti. Fakat Rabiot ismini size iki ay önce burada şartlarına kadar aktardım. Rabiot zaten Galatasaray'ın kadroya katmak istediği isimler arasında ama Fransa milli takımın orta sahası, yani az orta sahası, kendisi de bunun farkında. O yüzden istekleri de yüksek. Ne demiştim iki ay önce? on milyon euro maaş, yedi milyon euro imza parası istiyor. Şunu da ekleyeyim üstüne. üç yıllık da sözleşme. Yani Rabiot'un maliyeti üç yıllık toplamda otuz yedi milyon euro. Baktığınız zaman Fransa milli takımının as orta sahasına değecek bir para ama siz bu maliyeti nasıl karşılarsınız? O da ayrı bir konu ki Rabiot zaten Juventus'la e, turnuva sonrası yine bir sözleşme yenileme görüşmesi yapacak. Bunu zaten kendisi de açıkladı. Avrupa'dan da çok talipleri var. Rabiot zor bir transfer. Olursa muazzam olur. Galatasaray'ın uzun zamandır zaten gündemindeydi. Ha, benim komiğime şu gidiyor. Yani Fofana haberini verdiğim zaman Twitter'da böyle bir yalanlama yarışı çıktı ya. İmkansız, hayır bu gelmez, maliyeti çok fazla. Abicim Fofana sizden yıllık net altı milyon euro istiyor ki turnuvada istediği süreleri de alamadı. seksen birde giriyor, doksanda giriyor. Bir maç hiç giremiyor, sonra yine doksanda giriyor. Yani Fofana istediği süreleri alamadı. Fofana için en yakın rakip Milan. Milan da istediği parayı vermiyor. Milan diyelim ki, bu arada Rabiot'u da istiyorlar ama gene zor bir transfer onlara da da. Milan diyelim ki Højbjerg'i bitirdi. Burada o transferde yeni sürpriz bir talip çıkmazsa Fofana'da tek başınıza kalırsınız. Yani Fofana'yı sürekli bazen Twitter'dan soranlar oluyor ama Fofana transfer gündemi Galatasaray'da kapanmış değil. Konuşacaklarımız e, bu şekilde. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular oldu mu yorumlara yazabilirsiniz. Ben ya yorum olarak ya da video olarak zaten cevap veririm. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.